Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tığ işi çok güzel bir model tarifi paylaşacağım. Hemen istiyorum ki şöyle modeli öncelikle yakından sizlere göstereyim. Çok güzel bir örnek, inanılmaz da kolay bir yapımı var. Yani örgü ilk kez başlayan biriyseniz dahi bu örneği çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu çalışmayı nerelerde kullanabiliriz? Bundan da bahsetmek istiyorum. Yani kıyafet çalışmalarının tamamında yelekler, hırkalar yapabilirsiniz, atkılar, bereler hazırlayabilirsiniz, battaniye, kırlent yapabilirsiniz. Yani ev dekorasyonunda da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunun dışında çanta yapımlarında dahi kullanabileceğiniz çok güzel bir örnek. Runner çalışmalarında kullanabilirsiniz. Böyle suplalar hazırlayabilirsiniz. Bakın arkası önü aynı şekilde görünüyor. İki tarafı da aynı bir örnek. Gerçekten çok keyifli, çok kolay bir yapımı var. Dediğim gibi birçok projede de kullanabileceğimiz çok pratik bir çalışma. Çok da hızlı büyüyen bir örnek. Videoda bütün detayını sizlerle adım adım paylaştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Örgüm için içeriği koton bir iplik tercih ettim. Sizler bu çalışmayı dilediğiniz iplerle hazırlayabilirsiniz. Koton iplik kullanırken tığ numaram 3 milim olacak. Sizler kullanacağınız ipin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra mutlaka ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi çekelim. Çok sıkı çekerseniz altta kasma yapar. Aşırı da gevşek çekerseniz dalgalanma olur. Mutlaka ördüğümüz ayara göre ayarlamamızda fayda var. Şimdi modeli ilk sırada kurduğumuz için zincir saymakla hiç vakit kaybetmeyeceğiz. Yapacağımız projeye göre istediğimiz ölçüden yaklaşık bir 20-30 santim fazla fazla olacak şekilde zincirlerinizi çekin. Artan zinciriniz olursa keserek ya da sökerek çıkartabilirsiniz. Şimdi zincirimizi hazırladıktan sonra burada zincirlerin ters kısmını kullanacağız. Hemen şöyle çevirdiğimizde kesik çizgiler var bakın. Bu kesik çizgilerin şöyle olduğu tek çizgi bakın. İki çizgi de tığın diğer tarafında kalmış olacak. Bu noktaları kullanacağız. Şimdi başlangıçta 1 2 zincir bırakıyorum. 3. zincirin kesik çizgisine direkt batıyorum. İlmek çıkardım. 2 ilmeğim var. Doluyorum, ikisinin içerisinden geçirerek önce bir tane sık iğne örüyorum. Şimdi tığıma doluyorum. Aynı zincirin içerisine gelip tekrar ilmek çıkarıyorum.
Doladığım için 3 ilmeğim var. Tekrar doladım ve üçünü tek seferde toplayarak bir tekli trabzan elde etmiş oldum. Buna çakma sık iğne de deniyor. Tığıma doluyorum. Tekrar aynı zincirin içerisine gelip ilmek çıkardım. Biraz da bakın çıkardığım ilmeği uzatıyorum. Üçüncü kez batıyorum aynı zincire. 3 ilmek var, doluyorum ikisini birlikte. Tekrar doladım, ikisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturdum. Model sadece bundan oluşuyor. Bakın sık iğne, tekli trabzan, ikili trabzan. Şimdi burada 1 2 zincir atlıyoruz. Üçüncü zincirin arka kesik çizgisine batıyorum. Direkt ilmek çıkardım. Önce sık iğne örüyorum. Tığıma doladım. Hemen aynı zincire bir tane tekli trabzan doluyorum. Hemen aynı zincire bir tane ikili trabzan örüyorum. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Bakın model sadece bundan ibaret. Şimdi tekrar alt kısımda bir sıradaki 1 2 zincir atlıyorum. Üçüncü zincire direkt batıp önce bir tane sık iğne örüyorum. Bakın hep aynı zincire çalışacağız. Sık iğneden sonra tığıma doluyorum. Aynı zincire tekli trabzan doluyorum. Aynı zincire ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde ne kadar istiyorsak o kadar devam ediyoruz. Dediğim gibi artan zinciriniz olursa keserek ya da sökerek de çıkartabilirsiniz. Model sadece tek sıradan oluşan bir model. Sadece burada batış yapacağımız noktalara dikkat edeceğiz. Bakın sıra sonuna gelelim. Burada 4 tane model çalışmak bizim için yeterli olsun. Bu şekilde uzatacağız. Ne kadar yapacaksanız. Şimdi son iki trabzanı da ördükten sonra sırayı bitirirken yine aynı şekilde 1 2 zincir bırakıp 3. zincire sadece sık iğne örüyoruz. Sıra sonunda bu kadar. Sıra sonunda sadece bir tane sık iğne örüp sırayı tamamlıyoruz. Birinci sıra bitti. Şimdi yukarı çıkarken bir zincir çekip örgüyü ters çeviriyoruz. Şimdi yine aynı işlemi uygulayacağız. Gelen ilk boşluğa, bakın buraya hemen gelen ilk boşluğa direkt sık iğne, tığıma doluyorum. Hemen aynı boşluğa tekli trabzan, tığıma doluyorum. Aynı boşluğa bir ikili trabzan örüyorum. Ve sonra hemen sıradaki 1, 2 boşluğu atlıyorum. 3. boşluğa batıyorum. Ve 3. boşluğum her defasında sık iğne boşluğu olmak zorunda. Hep sık iğnelere çalışıyoruz bakın. Yine yani alt sırada yaptığımız işlemin birebir aynısı. 1, 2 boşluk atlıyoruz. 3. boşluğa batıyoruz. Direkt sık iğne, tığıma doluyorum. Aynı boşluğa tekli trabzan doluyorum. Aynı boşluğa ikili trabzan örüyorum.
Bakın burada ikili trabzan, tekli trabzan, sık iğne boşluğu var. Model zaten oldukça belirgin. Bakın en alçak olan noktaya batıyoruz. Sık iğne burası. Yani 1, 2 boşluk atlıyoruz. 3. boşluğa batıyoruz yine. Model sadece tek sıradan oluşuyor dediğim gibi. Yine aynı şeyi tekrar ediyorum. Sık iğne, tekli trabzan ve ikili trabzan. Yine 1, 2, 3. boşluğa, yani sık iğneye, sık iğne, tekli trabzan. Hep aynı boşluğa bakın ve bir tane de ikili trabzan örüyorum. En sonda modelin sonunda sıra sonuna geldiğimizde 1, 2, 3. boşluğa, yani hemen şuradaki sondaki sık iğneye batıp sık iğne ile sırayı bitiriyorum. Bakın ilk sıranın birebir aynısı olmuş oluyor. Şimdi tekrar bir sıra daha yapalım. Bir zincir örgüyü çeviriyorum. Bakın bu şekilde görünüyor. Şimdi gelen ilk boşluğu kullanıyoruz her defasında. Hemen ilk boşluğumuza sık iğne, tekli trabzan, ikili trabzan. Yine 1, 2 boşluk atlıyorum. Üçüncü boşluk sık iğne boşluğum olacak her defasında. Sık iğneye batıp sık iğne, tekli trabzan ve ikili trabzan. Yani burada sık iğneyi yeni başlamışsanız, göremiyorsanız eğer direkt 1, 2 boşluk bırakıp 3. boşluğa geldiğinizde sık iğne boşluğunu görürsünüz. Sık iğne, tekli trabzan ve ikili trabzan. Model çok çok kolay bakın. Sık iğne, tekli trabzan ve ikili trabzan hep aynı noktaya batarak bu 3 tane kısmı örüyoruz ve bu şekilde ilerliyoruz her defasında. Sıra sonuna geldik. Yine 1, 2, 3. sık iğne boşluğuna batıp sık iğne ve sırayı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bakın bu renkte de model kendini çok güzel gösterdi. Çok güzel bir örnek oluyor, yumuşacık. Yapımı da çok çok kolay dediğim gibi. Bu şekilde modelimizin tarifi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.